Herkese iyi günler, iyi haftalar. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı biriminden Mesut Kurt ben. bin beş yüz altmış sekiz puanla zirve test ettikten sonra haftanın son günlerinde gelen e, satış eğilimiyle birlikte yüzde bir kayıpla kapatan endeksimizde bugün geri çekilmeler olsa bile bir toparlanma gözüküyor ve şu anda da e, piyasaya baktığımız zaman binde altmışla pozitif tarafta, yükselişle pozitif tarafta işlem geçtiği gözüküyor. Bugün özeline baktığımız zaman önemli bir veri yok. Öğleden sonra A B D piyasaları kapalı, e, future'lar açık olsa bile spot piyasaları kapalı. E, sabaha baktığımız zamansa Çin'de büyüme rakam, e, dördüncü çeyrek büyüme rakamları geldi. Beklentilerden bir miktar olumlu, altı nokta bir beklenirken yıllık altı buçukluk bir yükseliş gördük. Ee, dediğim gibi öğleden sonra e, tamamıyla iç piyasa veya Avrupa tarafından herhangi bir e, açıklamalar gelir ise bunlar takip edilecek. Piyasaya geçtiğimiz zaman, endekse baktığımız zaman şu anda bin beş yüz otuz e, puanla e, binde altmış ikilik bir yükseliş var. E, dokuz puanlık bir yükselişimiz var. Hacim bir miktar düşük tabii ki. Kardemir, Kozal, Garanti, Doğan Holding en fazla işlem hacmi gören hisseleri, e, hisseler BIST yüz içerisinde. Değer kazananlarda Aygaz, Pınar Süt, Ege Gübre, Ford Otosan, Kardemir gelirken değer kaybedenlerde de Borusan, Karton, Pegasus ve Sabancı Holding ön plana çıkıyor. Ee, günün en fazla katkı sağlayanlar kısmına geldiğimiz zaman ise burada Ereğli, e, Ford Otosan'ın katkılarını görüyoruz. Piyasa şu aşamada dokuz puanlık bir yükseliş, on puan diyelim, on puanlık yükselişin neredeyse yarısı Ereğli ve Ford Otosan'dan e, kaynaklı. Sonra Kardemir, e, Yapı Kredi ve Logo piyasalara pozitif katkı sağlıyor. Piyasaları aşağı çeken hisseler arasında ise Sabancı, Bim, Şişe ve Türk Hava Yolları ön plana çıktığını görüyoruz. Evet, geçen hafta bin beş yüz altmış sekiz seviyesinden bir test ettik ve Perşembe günü öğleden sonra gelen satışlar e, Cuma günü e, daha da sert hale geldi. Ama haftanın geneline baktığımız zaman yüzde birlik, sadece yüzde birlik bir değer kaybıyla e, e, haftayı kapatmıştık. Hani bunun bir düzeltme olarak görmekte fayda var. Şimdi bizim geçen hafta takip ettiğimiz e, orta ve kısa vadeli hareketli ortalama, e, pardon trendlere baktığımız zaman çarşamba günü itibariyle bu e, kısa vadeli trendin altında kapanış yaptık ve bugüne geldiğimiz zaman Ekim ayı veya Kasım ayı başı diyelim, Kasım ayı başından başlayan yükseliş trendi ve daha önceden de önemine değindiğimiz maviyle gösterdiğimiz on üç günlük hareketli ortalama seviyesini test etti ve buralardan tepki alımların geldiğini görüyoruz. Kısa vade için bu seviyeler, bu bölge önemli. Bölge olarak değerlendirirsek sarkmalarla birlikte bin beş yüz beş bin beş yüz on bantı önemli bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu seviyeler kısa vadede kırılır ise geri çekilme bir miktar hız kazanabilir. bin dört yüz seksen yirmi iki günlük hareketli ortalama ve bin dört yüz altmışlara doğru ki e, bu yükselişin yanılmıyorsam bir daha bakalım yüzde yirmi üçlük Fibo seviyesinin bulunduğu bölgeler. Evet, altmış seviyeler bulunduğu bölgelere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Peki günün ikinci yarısında neler olabilir? Ona kabaca bir bakalım. Saatlik grafiğimizden gördüğünüz gibi bir düşüş trendi içerisindeydik çarşambadan itibaren. E, bugün için bu bir düşüş trendini test ediyoruz. E, geçen hafta içerisinde e, takip ettiğimiz bu saatlik e, grafikte elli periyotluk hareketli ortalama güzel destek ve kısa vadeli bir trendimiz vardı. Şimdi günün ikinci yarısında tabii burada ilk etapta bizim bin beş yüz otuz altı seviyeleri ön plana çıkması beklenebilir. Şunu da kaldıralım isterseniz. Gördüğünüz gibi bu seviyelerde bir direnç çalışıyor. Eğer bu seviyeler kırılır ise bin beş yüz kırk yedi ve bin beş yüz elli bantına doğru bir ivmelenme söz konusu olabilir. Kısa vadede eğer bu seviyelerinde, yani bin beş yüz ellilerin kırk beş elli bantının da üstünde, sadece gün içi değil, e, kısa vadede de tutunma görebilirsek biz yeni bir zirve denemesi görülebilir piyasalarda. O açıdan ilk böyle güçlü direnç olarak kırk beş elli bantı karşımıza çıkması beklenebilir. Burada önemli bir destek seviyesi olarak ilk etapta bin beş yüz yirmi gün içerisinde, ondan sonra da gün içi test ettiğimiz bin beş yüz sekiz seviyesiydi yanılmıyorsam. Evet, bin beş yüz sekiz seviyesi de önemli bir destek görevi görmesi beklenebilir. Dediğim gibi gelen tepkiler olumlu. Ee, çok kısa vadeli bir düşüş trendi vardı ve e, bu düşüş trendi de şu an itibariyle e, yaklaşık olarak bin beş yüz, şunu kaldırırsak bin beş yüz otuz ikilerden geçiyor. Yani bir düzeltmeden sonra bir tepki alımları karşımıza çıkıyor. Burada bankacılık sektörü geçen hafta içerisinde sert satışlar yemişti. Eğer bankacılık sektöründe bir miktar toparlanma var, eğer bankacılık sektöründe devreye girer ise buradaki yükseliş bir miktar daha güç kazanır diye düşünüyorum. Vadeli işlemler piyasasına geldiğimiz zaman ise günlük grafiğe baktığımız zaman burada da kısa vadeli yükseliş trendimiz yine Kasım ayı başından itibaren başlayan yükseliş trendimizi sabah itibariyle test ettik ve şu anda bu bölgelerdeyiz. Yani bin beş yüz, bin altı yüz yetmişli seviyelerdeyiz. Günün ikinci yarısına bakalım. Günün ikinci yarısında da Ee, önemli bir direnç olarak e, bin altı yüz yetmiş beşli seviyeler ki test ettik tepkilerde. Önemli bir de, e, direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Bu yükseliş trend, trendinin e, yüzde yirmi üçlük Fibo seviyesiydi. E, günün ikinci yarısında eğer burada geri çekilmeler bin altı yüz altmış altmış üç bantında tutunabilir ise geri çekilmelerde burada bir ters omuz baş omuz formasyonu da oluşur ve yetmiş beşlerin kırılması halinde burada bin altı yüz doksan doksan beş bantına kadar arada bir seksen var ama <clears throat> bence burada güçlü direnç seviyesi olarak bin altı yüz doksan doksan beş bantına doğru bir ivmelenme söz konusu e, olması beklenebilir. bin altı yüzlerin aşağısında ise burada bin altı yüz elli sabah test ettiğimiz seviye ama daha da önemlisi bin altı yüz otuz yedi seviyesine kadar e, bir geri çekilme söz konusu olabilir. E, bir miktar böyle e, dalgalanma olabilecek bir piyasa gibi gözüküyor ama <clears throat> önemli destek seviyelerinden tepki görmesi de teknik olarak e, olumlu olarak değerlendirebiliriz vadeli işlemler ve endeks tarafına. Hisselere baktığımız zaman öncelikle şunun hatırlatmasını e, yapayım. E, biraz önce Üzeyir Bey'in Haftaya Bakış adı altında bir yayını vardı. Gedik Yatırım YouTube kanalında da yüklendi. Hem haftanın genel bir değerlendirmesini e, göreceksiniz. Hem haftalık ve günlük önerilerimizden bahsetmişti. Ayrıca katılımcılardan gelen birçok sorulara soruya cevap vermişti hisse senedi sorularına. Ayrıca bu akşam saat sekiz dokuz buçuk arasında benim, bizim ve benim yayınım var, teknik analiz yayını. Ee, orada e, sizlerden gelen e, soruları cevaplamaya çalışacağız. Bu e, daha geniş bir e, zaman diliminde. Hemen ben sorulara bakıyorum. Zoren ne olur? Bir Zoren'e bakalım. Ee, ondan sonra da Global Yatırım Holding'e bakalım. Zoren bugün önemli bir, bizim de günlük öneri listemizde olan bir hisseydi. Zoren'e baktığımız zaman üç on ikili seviyelerden işlem geçtiğini görüyoruz şu, şu anda. Geçen hafta içerisinde yine buraları test etmişti, üç onlu seviyeleri. Gördüğünüz gibi kısa vadeli bir özellikle buradaki düşüş trendini kırdıktan sonra hacim desteğiyle birlikte alımlar geldiğini gördük. Burada iki seksen beşler artık e, kısa ve orta vadede önemli bir destek seviyesi oldu. E, tabii ki zirve seviyesi olması açısından bin üç yüz, e, pardon üç yirmiler önemli bir direnç seviyesi olarak e, çalışması beklenebilir. Şu anki teknik görünüm e, olumlu olarak değerlendirilebilir. Eğer üç yirmilerin de üstünde alımların veyahut da kalıcılık sağlanır ise bence e, yeni bir zirve denemeleri veya e, alımların güç kazandığını görebiliriz. Kısa vadede olarak ise benim gördüğüm dün her ne kadar altına sarksa bile burada iki doksan sekizler, iki doksan sekiz, e, üç bantı artık önemli bir destek. Bunun üstündeki kısa vadeli kapanışlar teknik anlamda olumlu olarak değerlendirilebilir Zoren için. Global Yatırım Holding içinse burada da beş on yedi on sekiz seviyesine kadar bir yükseliş e, gördük. Benim burada takip ettiğim uzun bir süre sıkışma kanalı vardı. E, kabaca dört otuzlarla beş seviyesi arasında yüzde yirmi üçlük Fibo seviyesi. Burayı geçen hafta veya iki hafta önce, e, iki hafta önce kırdı ve artık burası güçlü bir destek çalışması beklenebilir. Kabaca beş beş sıfır beş bantı ama beş seviyesi olarak böyle noktasal olarak değerlendirirsek beşler artık güçlü bir destek seviyesi olarak görülüyor. İki haftadan bir tepkilerde bu beş otuz iki otuz üç seviyesini kıramıyor. Belki bir süre bu beşlerin üstünde tutunduğu sürece beş otuzlarda kırılıp burada Fibonacci direnç seviyeleri takip edilebilir. beş kırk sekiz ve beş seksen beş seviyesi yukarıda da dirençler olarak karşımıza çıkar. Ee, özellikle buradaki beşlerin e, kırılırken hacim desteğiyle e, kırılması ve teknik göstergelerinde alım bölgesinde olması teknik anlamda pozitif olarak değerlendirilebilir Global Yatırım Holding için. Garantiye bakalım. <clears throat> Garanti Bankası'nda da Garanti özelinde bir de şuna bakmak lazım. Geçen hafta pardon yayınımız kesildiydi o yüzden. Burada yirmi iki günlük hareketli ortalama e, hem Garanti Bankası hem de bankacılık için önemli bir e, destek noktasıydı. Cuma günü bunun altında bir sarkma gördük. Bugün de e, direnç çalışmaya başladı. O açıdan e, burada ilk etapta benim gördüğüm bu yirmi iki günlüğün üstüne atabilmesi için yani on yirmilerin üstünde bir sunduğunu görmek lazım. Hem son dönemde oluşan bu kısa vadeli yükseliş trendinin altında kalması hem yirmi iki günlük gibi önemli bir e, destek bölgesinin hareketli ortalamanın da aşağısında kalıcılık sağlar ise maalesef geri çekilmeler biraz güç kazanabilir. E, burada ilk etapta dokuz seksen ve onun altında da yaklaşık olarak elli günlük hareketli ortalamanın da geçti. dokuz kırk beş dokuz elli seviyesi e, on yirmiler altında durduğu sürece e, teknik anlamda geri çekilmenin bu seviyelere kadar olması beklenebilir Garanti Bankası için. dokuz seksenlerde dediğim gibi bir miktar dikkat etmek lazım. yüzde yirmi üçlük Fibo seviyesinde geç, geçmesi açısından önemli. Bu seviyenin altında yani artık bu trendin ve yirmi iki günlük hareketli ortalamanın kırıldığı anlamına gelir. Şunu göstermek istemiştim geçen haftaki yayında. Şimdi yirmi iki günlük hareketli ortalama Garanti Bankası için. Şimdi sırayla gidiyorum. Akbank'a bakalım. Akbank'ta gördüğünüz gibi yirmi iki günlüklerde daha önce güzel destek bulmuştu. İşte iki günden beri bu seviyelerde. İş Bankası'na bakalım. İş Bankası keza e, ufak sarkmaları olsa bile yirmi iki günlük güzel çalıştığını görüyoruz. Yapı Kredi Bankası Keza aynı şekilde. Ee, en sonunda X Bank'a bakalım. X bankacılık sektörüne de baktığımız zaman gördüğünüz gibi yirmi iki günlük hareketli ortalamanın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Ee, bakalım buraların üstünde tutunabilecek mi? Yani yirmi iki günlüklerin üstünde bankalar tutunabilecek mi? Yoksa direnç çalışmaya başlar ise dediğim gibi bir miktar daha sektör olarak geri çekilme söz konusu e, olabilir. Dikkat etmek lazım. Koza Altın, Koza Altın'da da son dönemlerde haber, e, daha doğrusu Cuma günü bir haber gelmişti. Hafta sonunda da yine bu T M S F ile e, T M F S'den açıklamalar gelmişti. Ee, özellikle bu seksen ikileri kırdıktan sonra çok hacim desteğiyle bir alımlar geldiğini görmüştük. Yani burada güçlü yükselişlerde hacim desteğinde olması açısından e, güçlü bir görünüm sergiliyor ama bir miktar tabii ciddi bir primlendikten sonra volatilite görüyoruz. E, Cuma günkü gelen haberle birlikte alımların geldiği gel-, gelmişti ve hacim desteği de sağlanmıştı. Burada benim ilk gördüğüm, yani kısa vadeli bu yüz on altı yüz on yedi bantının üstünde kısa vadeli olarak e, bahsediyorum. Tutunabilirse ki bugün bu seviyelerde tutunma çabası var. Tekrardan buradaki yüz yirmi üç ve yüz yirmi sekiz zirvesine doğru hareketlenme görülebilir. Eğer yüz on altı yüz on yedi bantının altında yine kalıcılık sağlanırsa e, Cuma gör-, günü gördüğümüz dip seviye yüz dokuzlar ve burada ana destek noktası olarak yüz dörtlere, yüz üç seksen, yüz üç elli, yüz dört bantına kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Haber trafiğine dikkat etmek lazım Kozal için. Enerjisa'ya bakalım. Enerjisa'da haftalık öneri listemizde olan bir hisseydi. Evet, burada da enerji sektöründe e, Cuma gününden başlayan bir alımlar vardı aslında ama Cuma tabii piyasa sert satışlarla görünce bir miktar <clears throat> gerileme gördüydük. Burada da e, baktığımız zaman e, Cuma günü de test ettiği bu on iki altmışlı seviyeleri test ettiğini görüyoruz. Şu açıdan olumlu, uzun vadeli yükseliş trendi, kısa vadeli yükseliş trendini kırmıştı ama burada benim takip ettiğim uzun vadeli yükseliş trendi e, güzel bir e, trend içerisinde hareket ediyordu ve geçen e, Aralık ortasında sert alımlarla, hacimli alımlarla e, yeni bir zirve denemesi yaptı ve hafta içerisinde, geçen hafta içerisindeki sert satışlar sonrası, sert derken e, yüzdesel olarak değerlendiriyor mu yoksa hacim böyle çok sert bir hacimli satışlar gel-, e, geldiğini görmemiştik. yirmi iki günlük ve daha önceki direnç seviyesinden bir destek oluşturduğunu gördük. Burada yani kısaca yirmi iki günlüğün üstünde tutunması, hani sarkmayla birlikte aldığımız zaman on bir seksen beşler diyelim kabaca. on bir seksen beşlerin üstünde tutunması bence teknik anlamda olumlu.
Şu e, hangi günmüş? yirmi dokuz Aralık'taki hacimli, çok ciddi bir hacimli alması e, gelen alımlar hani buralardaki maliyetlenmeleri gösteriyor ve Cuma günü de buradan tepki alımlarının geldiğini gördük. Eğer burada e, dediğim gibi altmış altmış beş bantında üstünde tutunması halinde burada on iki seksen doksan ve e, on üç yirmi sekiz, on üç otuz diyelim ve on üç yetmiş beşler ön plana çıkar diye düşünüyorum. E, kısa vadeli bu düşüş trendinde Cuma günü itibariyle üstünde kapanışlar yapması olumlu diye e, görüyorum. Bunu da kaydedelim. Arena'ya yorum alamayacak diye Bülent Bey söylenmiş ama e, gördüm, yeni gördüğüm için Arena'da yüzde dokuzluk bir prim var. Teknoloji hisselerinde de alımlar görülüyordu. Arena'nın özelinde bir haber var mı bilmiyorum. Şu son dönemdeki sert fiyatlamaları e, izlemediğimde bir hisse bir e, temel olarak da ama teknik olarak baktığımız zaman aşırı alım seviyelerinde ama güçlü de bir yapısı var. Çünkü hacim desteğiyle birlikte e, alımların geldiğini görüyoruz. Burada bu gibi durumlarda kısa vadeli bir hareketli ortalama, beş veya sekiz günlük bir hareketli ortalama e, ki oldukça altında kalmış ve Fibonacci son yükselişin bir Fibonacci seviyesini çizdiğimiz zaman bugünkü zirve seviyesine koydu, koyunca burada benim gördüğüm kırk yedilerin üstünde, kırk yedi elli bantının üstünde, bu bant üstünde kapanışlar yaptığı sürece buradaki yükseliş ivmesinin devamı beklenebilir. Geri çekilmelerde kırk yedilerin kırılması halinde yüzde ellilik Fibo seviyesi ve sekiz günlük hareketli ortalamanın bulunduğu bant, yani kırk üç kırk dört bantını doğru da bir geri çekilme, bir kar satışları, e, kar satışları görülebilir hissede. Dediğim gibi teknik olumlu aşırı alım seviyelerinde olsalar bile göstergeler bu yükselişte e, hacimin de gelmesi ve özellikle bu sıkışma bantının zirve seviyeleri, yani kırkların hacimli kırılması önemli. Artık kabaca şöyle söyleyeyim, biraz daha kısa ve orta vade için kırkların üstündeki geri çekilmeler tutunduğu sürece <clears throat> teknik anlamda pozitif olarak değerlendirilebilir. Netaş ve Ereğli sorusuna bakalım. Netaş sorusu. Netaş'ta da yine haber etkisiyle geçen haftalar içerisinde sert fiyatlamalar görmüştük. Uzun vadeli bir yükseliş trendinin de üstünde hareket ediyor hisse. Buradaki gap'i hemen hemen Cuma günü kapattı gibi değerlendirebiliriz ve bu tepki alımlarının geldiğini görüyoruz. Gap'li bir açılış yapmıştı haberle birlikte ama ondan sonra kar satışlarını görmüştük ve düşüşlerde böyle hacmin de düşük olması teknik anlamda pozitif. Buradaki Cuma günkü dip seviye ilk kısa vade olarak yirmi yedi yirmili seviyeleri e, destek seviyesi olarak alabiliriz. Bu seviyenin üstünde tutunduğu sürece buradaki yeni yüks-, e, yükseliş ve zirve denemeleri e, görülebilir diye düşünüyorum. otuz ve zirve seviyesi olan da otuz bir elli yanılmıyorsam bu seviyelere kadar e, yükselişler söz konusu olabilir hisse için. Burada bir Fibonacci çizdiğimiz zaman son yükselişi, evet. Bakalım yüzde yirmi üçün altında otuz sekize test edip, yani gap'i kapatıp bakalım burada işte gördüğünüz gibi yirmi dokuzların üstünde bir kapanışlar veya alımlar devam ederse bence çok daha iyi bir teknik görünüm oluşacaktır. Ereğli içinde sektörde alımların geldiğini görüyoruz. Ee, Kardemir'de özellikle Cuma günü o piyasaya rağmen iyi tutulmuştu. Raporlar çıkıyor. Daha önceki yayınlarımızda da bahsetmiştik. Artık sektörel olarak olumlu. Ereğli içinde tarihi bir zirve test ettik. on beş ellilerin üstünde de e, bugün e, bir işlem gördüğünü görüyoruz. Ya kısa vadede benim burada bu sıkışma alanını kırdı, kırdı. Göstergeler güçlü. Burada biraz daha temele de bakmak lazım ama on dört yetmiş on dört otuz bantı artık hisse için kısa vadede en önemli destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. on beş ellilerin üstünde tutunması ve kapanış yapması ve e, hacim desteğiyle birlikte alımların gelmesi halinde buradaki belki bu kısa vadeli trend direnci bugün için test edilmiş. Bunlar da takip edilebilir ama uzun orta vadeli yükseliş trendinin geçtiği seviyelerde yaklaşık on yedi seviyeleri on altı on yedi bantı da yukarıda dirençler olarak karşımıza çıkıyor. Ee, olumlu yapısı var. Bugün Kardemir'de de keza İsdemir olsun, Ereğli olsun sektörel olarak olumlu görülüyor hisse. Tekfen bakalım. Tekfen'e bakıyorum. Tekfen'de bu on dokuz sıfır beşli seviyeler on dokuz on dokuz on bantını kırmaklı güçlük çekti. Ee, önemli bir direnç bölgesiydi çünkü geçmiş dönemde de yaklaşık iki bin on dokuzun Eylül'ünden itibaren bu seviyenin üstünde kapanışlar göremiyorduk hissede. Ee, haberle birlikte bu Azer, Azerbaycan Merkez Bankası e, işini almasıyla birlikte tabii güçlü alımlar gördük. Geri çekilmelerde bakın e, burada on yedi yetmişler ki bugün test etmiş. Önemli bir destek. Neden? Böyle güçlü yükseliş sonrasında ertesi günkü geri çekilmede on yedi yetmiş iki seviyesi e, destek bulmuş ve tekrardan zirve denemesi görmüş. Cuma bugünkü geri çekilmede de on yedi yetmişler. Çok kısa vadeli baktığımız zaman on yedi yetmişler ilk önemli destek seviyesi. E, bugün için tekrardan on sekiz yirmi e, direncini test ediyor. E, Göstergelerde evet bir miktar böyle kısa vadeli göstergelerde güç kaybı olsa bile ben teknik anlamda olumlu buluyorum. Özellikle tekrar bu on sekiz yirmilerin üstünde yerleşmesi halinde bu bant aralığındaki hareketine, yani on dokuz sıfır beş on dokuz on bantına doğru hareketlenmeler söz konusu olabilir. on yedi yetmişlerin altında ise bir miktar güç kaybı görülebilir. Nereye kadar? Yaklaşık on yedi seviyelerine kadar bir güç kaybı görülebilir diye e, teknik olarak yorumlayabiliriz. Enka ve Petkim'e bakıyorum. Enka kim sormuş? Ayfer Hanım sormuş. Enka'da Enka geçen hafta sert yükseliş görüldü. Yani buradaki e, uzun vadeli yükseliş trendinin de üstünde hareketler gördük ama geçen hafta sonlarına doğru e, geri çekilmeler gördük ki bugün de tepkilerde e, sekiz kırkları test ettiğini görüyoruz. Benim burada önemli gördüğüm hacimli yükselişin olduğu ilk e, böyle güçlü on iki Ocak'taki e, sekiz sıfır sekiz en gün içi en düşük noktaydı. İki günden beri de bu seviyelerde e, destek bulmaya çalışıyor. Kabaca şunu söyleyeyim, sekiz sıfır beş sekiz sıfır on bantı ilk destek noktası olarak kısa vadeli e, destek noktası olarak e, karşımıza çıkıyor. Eğer buralar kırılır ise buradaki bir önceki zirveler olan yedi seksenler ve onun altında da yedi ellilere kadar bir gevşemeler söz konusu olabilir ama şu yapıda ben yedi elliler değil ama e, burada e, dediğim gibi sekizlerin altında belki bir miktar bu e, bir önceki zirvelere doğru, yani yedi seksenlere doğru geri çekilme söz konusu olabilir. sekiz ellilerin üstünde kalıcılık sağlar ise tekrardan e, kabaca e, dokuzlu seviyeler ve zirve seviyelerine doğru ivmelenme söz konusu olabilir. Biraz daha belki bu gibi şeylerde gördüğünüz gibi hacimli alımlar sonrasında e, ufak bir toparlanmalar karşımıza çıkıyor. Bu gibi durumlarda düşüş trendini yüzde yirmi üçlük Fibo seviyesinde şöyle çizersek, Fibo'yu anlatırken şunu söylüyorduk. Bir trend varken bunun yüzde yirmi üçlük tepkisini sade düzeltme olarak görürüz. Eğer yüzde yirmi üçün üstünde veya altında hareketlenmeler söz konusu olabilirse, olursa trendin tersi istikametinde yükseliş ivmesi görülebilir. Gördüğünüz gibi Fibonacci yüzde elli ve altmış birde hedef olarak takip ediliyor bu durumda. sekiz doksan beş dokuz on beşlere doğru sekiz ellilerin üstünde alışlar söz konusu olabilir Enka için. Petkim söylemiştim. Efe Bey'in sorusu. Petkim'de de sıkışma var ama burada yükseliş trendinin altında işlemler görmeye başladık ve yirmi iki günlük hareketli ortalama desteğine geldik. İki günden beri buralarda tutunuyoruz. Gördüğünüz gibi bu bölgelerde de kabaca dört doksan, dört doksan beş bantında da ilk böyle güçlü destek noktamız var. Hissede tepkilerde burada artık beş on beş yirmi bantı önemli bir direnç çalışması beklenebilir.
E, zaten hisse kıramadığı bir beş otuz yedi seviyesi vardı. E, güçlü bir yapısı var hala teknik anlamda ama dört doksanların altında özellikle böyle bir kapanışlar veya piyasayla birlikte sert satışlar görürsek burada düzeltme bir miktar daha geri çekilme söz konusu olabilir. Nereye kadar? Gördüğünüz gibi bir alttaki destek noktamız kabaca dört altmış beş yetmiş, ayrıca elli günlük hareketli ortalamanın bulunduğu bölgeye kadar dört doksanların altında sarkma görülebilir. Mühim olan e, dört altmış yetmiş bantında belki tutunması hissenin. Çünkü onun altında çok daha gerileme söz konusu olabilir. dörtlere kadar, dört on üçlere kadar bir gerileme söz konusu olabilir. Evet, son iki soru daha alayım. Ondan sonra da aynı şeyleri okuyorum sürekli ama Gedik Yatırım hissesine bakamıyoruz. E, yorum yapamıyoruz onunla ilgili. Cemtaş'ı yorumlayayım. Bir de e, Cemtaş, Çetin Bey sormuş. Bir de Goodyear Cengiz Bey. Cemtaş'ta da güçlü bir yapı var bu hissede de. Tabii biraz önce Ereğli'den bahsettiğimiz gibi sektörel olarak e, güçlü bir yapıları var şirketlerin. Yani bir önceki zirveleri, pardon, bir önceki zirve seviyesinin üstünde e, hareket etse bile bir bant hareketine döndü hisse. Gördüğünüz gibi on beş seksenlerde destek bulmuş ama buradaki benim gördüğüm e, böyle ana destek noktaları birbirine çok yakın seviyelerde. E, işte on dört seksenlerin altında on, on beş elli ve ondan sonra da on beşli seviyeler e, söz konusu. Yapı güçlü, kısa vadeli göstergelerde de gördüğünüz gibi bugün ufak bir toparlanmalar var. Alım bölgelerindeydi. Tabii ki buradaki zirveleri kırması biraz zor oldu, yani on altı kırk ve on altı yetmişler zirve seviyesi olarak, ama bence olumlu. Kapanış itibariyle burada on altı altmışların da üstünde bir kapanış gerçekleşirse bizim on yedi otuz beş kısa vadeli kırmızıyla gösterdiğimiz yükseliş trendi ve ondan sonra da uzun vadeli yükseliş trend kanalları da buralarda takip edilebilir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bir trend kanalı da on yedi otuz beş, on sekiz yirmi beş gibi. Son dönemlerdeki bu hareketlenmeler sonrasında şuna da dikkat etmek lazım. Bilançolar artık yavaş yavaş e, gelmeye başlar. E, Ocak ayı itibari, e, Şubat ayı e, itibariyle. O yüzden bilançolara da e, dikkat etmek lazım. Goodyear'da da burada da otomotiv sektörü, otomotiv ve yan e, sektörlerdeki güçlü yapı e, Goodyear'da da etkisini gösteriyor. Zirve test etti geçen Ocak e, ayı içerisinde e, dokuz on yedi seviyesiyle yirmi iki günlük hareketli ortalama, biraz daha bold yapalım bunu.
Kalınlaştıralım. Bakın üç olarak değerlendirirsek, yaparsak. Gördüğünüz gibi hissede e, güçlü bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. İlk böyle güçlü destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Ne zamandan beri? İşte dört doksanlardan beri hisseyi taşıyor ki geçmiş dönemlerde de kırılımlar e, güzel çalışmış. O yüzden e, son iki günden beri de bu yirmi iki günlüğü test etmişiz. Kabaca sekiz otuz beş seviyesi diyelim. E, yirmi iki günlüğün üstünde tutunması kısa vadede olumlu olarak değerlendirebiliriz. Buraların üstünde tutunduğu sürece yeni zirve denemeleri söz konusu olacaktır veya bir önceki zirvelere doğru ataklar söz konusu olacaktır. Ama yirmi iki günlük hareketli ortalamanın altında kapanışlar olması halinde bir miktar burada e, yedi doksan sekiz bant, sekiz bantına doğru e, bir geri çekilme söz konusu olabilir ki yedi doksanların altında da bir kapanış büyük bir ihtimalle elli günlükte e, o seviyelere denk gelir. E, maalesef biraz daha sert düzeltme olur. Bence burada mevcutta bir pozisyon var ise yirmi iki günlük hareketli ortalamayı e, takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Bakamadığım hisseler olmuştur muhakkak. E, dediğim gibi bu akşam e, saat sekiz ve dokuz otuz arasında yayınımız var. Orada çok daha fazla hisse senedi sorularınızı cevaplarım. Katılımınız için teşekkür ederim. Akşam görüşmek üzere diyelim. İyi günler herkese.